Oo, oyuncakları var benim oğlumun. Aa, burada ne varmış anneciğim? Ne varmış orada?
Baba.
Aslan.
Kuş.
Kuş, evet. Kuş ne diyor anneciğim? Cik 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 cik. Ay, burada ne var peki? Gıt gıt gıdak. Bu da horoz sanırım. Horoz ne dedi? Ay, burada ne varmış? Vak vak. Doğru söylüyorsun. Bu? Burada ne var anneciğim? Balık. Balık. Aslında bu bir yapboz. Burada ne var anneciğim?
Baba.
Uçak ve kurbağa. Kurbağa uçağa binmiş. Uçuyorlar. Ay, burada ne var?
Kedi. Kedi.
Kedi mi? Evet, kedi var gördüm. Kedi ne demiş anneciğim? <laughs> Ne yapıyorsun? Kediyi mi öpüyorsun?
Maga. Maga.
Bak burada da fil var. Fili bulsak koyarız buraya.
Piş.
Ha?
Da. Da.
Aa, balina. Gördün mü?
Numara. Ma.
Ay, sen bunu çok seviyorsun. Burada ne var?
Ne.
Kuzu. M demiş.
Ne. Ne.
Evet anneciğim.
Bıkı. Baba.
Bak.
Bıkı.
Balık mı var? Nerede balık var bakalım. Ay. Balina.
Ay. Ni. Mu. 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 Kedi.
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 <laughs> Öpüyor musun kediyi? Tatlı mı? Bak burada da kaplumbağa var. Kaplumbağa. Kaplumbağa.
U. U.
Uçuyor, evet, uçağa binmiş.
Piş.
İneğin ayakları. Nasıl yapabiliriz?
Aya. Aya. Akka. Akka. Akka.
Aslan. Doğru, doğru söylüyorsun.
I. H. H.
Bak burada da bir yengeç var.
N.
Yengeç. Evet. Başka?
U.
Horoz.
U. U. U.
Ü, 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 doğru söylüyorsun anneciğim.
A.
Balinanın ağzı. Balina neredeydi? Aa bak yapabildik. Aslında bu yapboz anneciğim. Bak balinayı yaptık. Aşağısını da tamamlarsak çok güzel olur. Sen de bul. Bak kuzu. Ay. İyi yaşa anneciğim. Balina.
Demana.
Yengeç.
Me.
Kuzu.
M.
<laughs>
N.
Burada da uçağa binmişler bak.
Da.
Evet.
Aja.
Burada da zebranın bir parçası var ama bulmamız lazım.
M.
Hadi bay bay yap anneciğim, videoyu kapatalım.
A.
Bay bay.
A.
Bay bay yap. Öpücük at. Böyle yap. <laughs>